Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle kardeşimle Beyblade oynuyoruz.
Benimki jet.
Benimki de sinirli jet.
Evet.
Onunki iyi jet. Ha, Allah bunu yanlışlıkla biraz fazla çevirdim.
Ama benimki de sinirli jet oldu.
Tamam, at at at.
Aa.
<laughs> Kesin sinirli. Tekte gitti.
Arkadaşlar ben de çevirdim.
At. At gitsin.
Ha.
Kim kazanıyor? Arkadaşlar üstü yeşil olan mı beyaz olan mı?
Ama bende de var.
Biraz sallasın.
<laughs>
Anam seninki bana çarpınca seninki hasar alıyor direkt.
Oha!
Benimki çok sinirli harbi.
Düşüyor. Düşüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar üstü yeşil diyenler kaybetti. Bakınız. Üstü yeşil diyenler kaybetti.
Sen de. Ama şimdi masada sıra.
Hayır hayır. Bizim bu arenamız. Biraz daha büyük de olabilir de.
Evet arkadaşlar. Ben yapamıyorum. Arkadaşlar bugün onu
Allah Allah tövbe estağfurullah.
ben yaptım. Yeter.
Tamam hadi hadi at. Hı, aferin.
Neredesin?
Yan yanayım.
<laughs> Kaybetti.
Çünkü yan attım.
Arkadaşlar beyazlar kaybetti. Değil mi?
Hı hı.
Yeşiller kazandı. Bakalım kim kazanacak?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar yeşiller.
Hareket etmiyorlar ki. Dur hareket etmeye başladı benimki. Yo seninkine bayağı çarpıyor.
Ama benimkini şey yapıyor, hareket ediyor.
Benimki kazandı ya. Yes.
Ama benimki böyle. Benimki niye yeşil böyle? Hı. Ben küstüm.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Ama ben yeşilden yapamıyorum.
Yeşilli de güzel.
Yeşil yapamıyor. Hı. Sen göreceksin. Arkadaşlar ben birinciyim.
Ay ben senin. Ay ben senin.
Oha! Benimki hareket etmiyor.
Hareket etmeyi durdurdular bekle.
Aa,
Ben size sonucu göstermeyi unuttum. Arkadaşlar ben kaybedeceğim gibi. Benimki... Aa, sarsılması geçti. Ha, benimki en çok sarsılan şu an. Ya kaybetti.
Arkadaşlar bakın yeşiller kazandı.
Tamam tamam hadi koy yerine.
Beyazlar kazanamadı.
Arkadaşlar uçak gezisine mi getirdin sen? Ay ver. Ver şunu.
Ben yaptım. Ben de yes. Oğlum yes be.
Dur biraz daha çevirmem lazım. At at at. Hadi.
Ben çevirmedim.
Tamam.
Heh, oldu. Mim mim mim.
At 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 at.
Arkadaşlar siz bak siz dostlar mimi mimi biliyor musunuz?
At. At. Bilirler. O eski. Atıyorum.
At.
Ters atayım mı? Yok.
Yok. Hadi hadi. Yeşiller hadi yeşiller.
Durun. Şöyle gösterebilsek. Beyazlar. Beyazlar.
Yeşiller.
Beyazlar.
Yeşiller.
Beyazlar.
Yeşiller.
Beyazlar.
Yeşiller.
Beyazlar.
Yeşiller.
Beyazlar. Yes! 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 <laughs> Yarı yolda bırak beni. Sen de kazandın abi, bir şey olmaz. Kazanmak da var, kaybetmek de var.
Ama sen hala yazıdan yazanıyorsun. 9. oldun sen.
Hı hı.
Ya of ya.
Abicim ben okulda 2 tane kazandım. O zaman 11 tane oldu. Ben 11.
Ya.
<laughs> Yanlış attın o yüzden. Yanlış yere attı.
Ne?
Şöyle attı.
Sen 11.sin.
Şöyle. Evet, okulda da 2 kez kazandım.
Ben birinciyim.
<laughs> Okulda da 2 kez kazandım ben.
Hı?
At. Oo, biraz fazla çevirdi adam. Sanki biraz sinirli.
Yeşil. Ya.
<laughs>
Benim duruyor.
Benimki dönüyor hala.
Ama benimki böyle durdu.
Arkadaşlar benimki hala dönüyor baksanıza. Bir de kardeşiminki hemen durdu. Oh, vurma vurma.
Yeter ya. Kafama çatlayacağım.
<laughs> Abicim kazanmak da var, kaybetmek de var. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar. Kardeşim yanlış ya. Üzüldü biraz. Ağladı. Üzüldü. Hadi hadi hadi. Ağlama hadi hadi.
Efe-Alp, bu defa sen kazanacaksın, inanıyorum.
Evet evet sen kazanacaksın. Şöyle yanlış.
En kötü şımartı.
Yeşil, yeşil, yeşil.
Abicim en kötü atışımı yaptım. En azından kazanırsın. Hadi bakalım.
Yeşil, yeşil, yeşil. Hadi sen de beyaz de.
Beyaz.
Ye.
Ya kaybettim.
<laughs>
Bakalım bu sefer kim kazanacak? Hadi al. Al Beyblade'ini.
He, bu benimkiydi.
Arkadaşlar bunun yaptıkları neler var neler bu Beyblade'in.
Aa, benimki hala durmuyor.
Evet al yine de.
Yok.
Emre al yine de. Bozuluyor benimki o yüzden.
Duruyor, duruyor. Beklemem gerekiyor.
Hadi hadi beklemene gerek yok. Kazanıcı oldu, oldu bitti bu oyun. Neyse bitti tamam yeter yeter. Abarttım. Yuh. Biraz sinirli.
Arkadaşlar bir tane 5 oldu. Şimdi 6 oldu.
Ben 11'im. 11 tane kazanmam var işte.
Hayır, hayır. Yeşil.
Beyaz.
Yeşil.
Beyaz. Bakalım.
Yeşil.
Ama kaybedersen ağlamak yok tamam mı? Hı? Tamam mı?
Bakalım. <coughs>
Kaybedersen ağlamak yok tamam mı?
Evet.
Kaybedersen ağlamak yok.
Ya.
Dur hareket sallayayım mı biraz?
Hadi. Ya. Sen ne yapıyorsun?
Kaybetmedin, kaybetmedin. Hayır, kaybetmedin. <laughs> Kaybetmedin.
Sen ne yapıyorsun?
Yok yok kaybetmedin.
Sen niye sallıyorsun?
Salladım ama kaybetmedin. Sayılmaz merak etme.
Kaybettim.
Hayır hayır sayılmaz kaybetmedim merak etme.
Hayır, kaybettim.
Hayır sayılmıyor.
Bak.
Hile yapmadan oynayın.
Tamam.
Kaybettim ben. Senin yüzünden.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi hadi hadi. Hadi. Aa! Boş. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Alıyorum gidiyorum.
<laughs> Nereye? Hadi.
Ama lenesi demem.
Evet evet. Ağlamak yok tamam mı kaybedince? Erkek adam ağlamaz bak. Değil mi? Ha? Atıyorum.
Ya.
Benimki ne oldu öyle bak şöyle oldu.
Beslenme kaplarınızı getirir misiniz? Makineyi çalıştıracağım.
Tamam Erap sen götürür müsün?
Benimki mi bu?
Hadi götür. Sen götürür müsün? Ha?
Beslenme kaplarınız.
Tamam getiriyor. Erap getiriyor. Arkadaşlar alın.
Anne.
Yakalayın.
Anne. Benim
Allah gidiyor gidiyor. Beyblade gitti bir saniye.
çantamda mı?
Oha.
Aa, abimden burası değil mi?
Aldım.
Abim mi demek istiyor? Nerede ben bu demek istiyorum?
Anne bak sana. Var.
Bir saniye arkadaşlar, ben de ineyim.
Çok güzel ya. Al bakalım. Bu oyuncak ya. Şimdi bak nasıl oluyor bu.
İndim.
Bunu böyle yapıyorsun.
Az mı? Kedim arkadaşlar, bir şey değil.
Böyle
Kedimi biliyorsunuz siz zaten.
çeviriyorsun yeşil olanı.
Saçımı yaladığı bir video falan var.
Böyle yere yapıyorsun.
O orada bilmiyorum.
Oturuyorsun. Sonra böyle yapıyorsun.
Şu Beyblade'i kardeşimin ortaokul kantininden aldık.
Neresi? Görüşürüz anne.
Aşırı kaliteli.
Arkadaşlar abimden aynısı kedili bir beslenme kutu var. Değil mi abisi?
<laughs> Ne yapıyorum oğlum ben?
Değil mi abisi?
Hı hı. Evet. Hop. Uy. Hareket kes.
Hı. Ya. Wow! Düz durdu.
Arkadaşlar bu size gelsin.
Oha!
O Allah gitti. Ara sıra oluyor böyle talihsizlikler.
Oha! Oha abisi.
Özür dilerim. Özür dilerim. <clears throat> At. Sen yapabilirsin, sıra bende. Deneyelim mi?
Hı? Aa, bu beyaz oluyor ya. Bana da yap elimle.
Senin elin ama.
Testere gibi çıkıyor oradan.
Ama elini şöyle yapacaksın. Biraz aşağı indir parmaklarını. Şöyle yap ama şöyle. Hazır mısın?
Hazırım.
Senin elin biraz küçük, o yüzden olmuyor.
Aa, zıpladı.
Senin elin biraz küçük ya, o yüzden.
Evet. Ama benimki bu olması iyi olur bu yaşında.
Hayır hayır olacak. Ay çap diye ses gelecekti.
Hayır.
Hemen attım.
Çok korkuyorum.
Eşelenmesin diye yapıyorum ben. Allah. Eşelenmesin diye yapıyorum.
Neredeyse ben yine kazandım.
Ay, bir tık daha.
Bu kadar yeter.
At. Hop.
Bak. Durma dedim yaşın. Ya benim canım niye duruyor?
Bak ağlamak yok. Ağlamak yok. Durmayacak, durmayacak. Tamam, durmayacak.
Kafayı yedim ben.
Hadi hadi. Kazanacaksın bu sefer.
Ama ben beyaz istiyorum.
Kazanacaksın bu sefer gerçekten.
Ama ben bundan istiyorum.
At bir kazanacaksın gerçekten.
Kazanmayacağım.
Kazanacaksın.
Yo.
Kazanacağım. At göreceksin, kazanacaksın. Tamam mı? At göreceksin, kazanacaksın. Tamam.
Arkadaşlar bana like atsın, abone olsun.
Allah.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim şeytanirracim.
<laughs> At.
Yes! Yes!
Aferin! Sen kazandın.
Oğlum! Arkadaşlar ben kazandım. Benimki duruyor.
Allah yavaş. <laughs> Ya. Anne bize de koyar mısın?
Size zaten o.
Tamam, ben masaya koyuyorum. Beyblade savaşı yapıyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar mısır var.
Alın ilk siz yiyin. Size vermeden yapamam.
<laughs>
Yandım.
Ben yanmadım.
Üstünde göz vardı bunun.
Ben yanmadım be.
Bunun üstünde göz varmış, o yüzden yandım.
Arkadaşlar ben yanmadım. Nom nom nom. Çok güzel tadı. Yeşil.
Beyaz.
Yeşil.
Beyaz.
Yeşil.
Beyaz.
Yeşil.
Beyaz.
Yeşil.
Beyaz.
Yeşil.
Beyaz. Yarı yolda bırakma beni.
Yeşil.
Yarı yolda bırakma.
<laughs> Yeah! Artık yeni ben patlamış mısır alıyorum.
Aşırı iyi ses çıkıyor bu arada böyle koyunca.
Yeşil kazandı.
Arkadaşlar buranın içine koyunca koku sesi çıkıyor.
Ama bu kazanamadı, bu kazandı.
Hı hı.
Arkadaşlar bu kazandı seferde. Az önce siz bunu yapın.
Enap bekle, çok azıcık daha büyük getireyim mi? Biraz daha büyük.
Bak bir tane daha patlamış mısır.
Tamam dur dur, çok azıcık daha büyük getiriyorum.
Yiyeyim bari.
Tamam.
Allah. Nom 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 nom. Ah. Nom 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 nom. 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 Arkadaşlar bu kim? Lan.
Evet biraz daha büyük getirdim. Nasıl bu?
Oha!
Arkadaşlar biraz daha büyük bir leğen getirdim.
Oha! Oha abisi!
Bu daha güzel değil mi?
He.
He.
Yapma.
Aşırı iyi. Döndürüp yaparsam ne olur? Dur. Oha! Ha, hala dönüyor bir de. <laughs> Gel Emre.
Böyle bu şey.
Bir saniye.
Evet, yerini koruyor.
Olmadı, olmadı, dur. Biraz daha büyüğünü aldık. Anladın?
Onu ne yaptın?
Onu şeye koydum.
Yerine.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.